Hep böyle oluyor.
Canım, bir tanem özür dilerim. Hepsi, hepsi benim suçum, tamam mı? Ben kötü biriyim.
Değil mi?
Evet, tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Size taze mangolar aldım. Lütfen hepsini tek başına yeme amca. Yengeme de bırak. O da çok seviyor. Bunları sizin için evimizin arkasındaki bahçeden tek başıma topladım. Ve hiç kimseden yardım almadan yaptım amca.
Çok naziksin, canımın içi benim, bir tanem. Pazar günü geri dönecektim zaten ben. Bunları o zaman da alabilirdim.
Ah, amca ne diyorsun? Önümüzdeki pazara kadar onlar çoktan olgunlaşırlar. Sonra da tatlı gelirler biliyorsun.
<laughs> Tıpkı baban gibisin. İkiniz de çok temiz kalplisiniz, biliyor musun? <laughs> Bunları yiyebilirdin, sorun olmaz. Bir dahaki gelişimde de yine bana mango toplardın.
Çok haklısın.
<laughs>
Amca, bu benim hiç aklıma gelmedi.
Evet.
Sorun değil. Al bunları şimdi.
Tamam. Annen seni çok azarlayacak bugün.
Neden?
Şu haline bir bak. Saçın toz toprak içinde kalmış. Kıyafetlerin kirlenmiş.
Amca ne diyorsun? Kıyafet bu, yıkanır. Duş alınca da zaten tertemiz oluyorum. Böylelikle sorun da kalmıyor.
<laughs> Sen benim bir tanemsin. Bir tanem.
<laughs>
Benim üstüme de bulaştırdın.
Aman boş ver amca. Onlar da yıkanır. Yengem yıkar, değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Gel seni eve bırakayım hadi.
Yok yok, olmaz. İlk önce Dinglilere gideceğim amca.
Ha, anladım, anladım. İlk Dingli'nin evine gidiyorsun değil mi? Ha?
<laughs> Evet amca.
Sen de yerinde duramıyorsun. Bu yüzden hiç evde yoksun.
Evet amca. Annem de sürekli evde durmadığımı söylüyor.
Bak canım, şimdi amcanı dinle ve eve git, tamam mı? Düzgünce duş al, hazırlan, sonra Dingli'ye gidebilirsin, olur mu? Tamam. Dur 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 dur. Amcana hoşça kal öpücüğü ver. Ha işte böyle.
<laughs> Önümüzdeki pazar gelmeyi unutma.
Geleceğim. Pazar günü oradayım. Tanrım, sen lütfen onu koru. Ha, ben doldururum, merak etme.
Yok, ben hallederim.
Amcam da beni hiç anlamıyor. Eğer geri gidersem annem bir daha çıkmama izin vermiyor. Ve ben Dingli ile şimdi oynamak istiyorum.
Dur! Aklımı aldın. Bunu neden yaptın?
Ne var Dinkli? Çok komiksin. Seni korkak. Biricik arkadaşım benim.
Dur! Her yerin çamur olmuş. Çamurda hayvanlarla mı yuvarlandın sen?
Mandalarla yuvarlanmadım. Sadece düştüm Dingli. Hey dinle. Amcam bu sefer geldiğinde bana neler getirdi biliyor musun? Bak bak. Nasıl?
Harika!
Harika değil mi? Aynı zamanda tencere ve başka şeyler de getirdim. Artık istediğimiz zaman evcilik oynayabiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.